Merhaba arkadaşlar, Nazım ile Umut'a hoş geldiniz. Ben Nazım.
Ben de Umut.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz Umut'cum?
Dünyanın en şeytanlı oyununu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk önce oyuna başlamadan önce e, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sen bu ne güzel ses. Dın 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 dın.
Ama önce ben oynayayım. He?
Neyse arkadaşlar, şimdi amacımız arkadaşlar bu e, zıplayan elemanla şu kapıya, karşıdaki kapıya gitmek. Bakın okla gösteriyorum. Ve hemen oyunumuza başlayalım. Ay bu çok kolay değil mi Umut? İlk ben başlayayım mı?
Evet.
Şöyle kalsın. İlk ben başlıyorum. Hadi gidelim. Hayır! Tuzak.
Ver bakayım.
Bir saniye. Bir kere mi o sıra Umut'ta.
Doğru ya.
Umut'cum oyna.
Bana ver.
Umut'cum oyna bakalım.
<laughs>
Oo.
Al.
Şimdi devam edelim.
Ha, bu zor biraz.
Ee. Oo! Gidiyordum vallahi. Vallahi gidiyordum ha. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Halen bende. Ha. Ben çok şey ya.
Ver.
Umut.
Uf be.
Umut deniyor.
Tamam.
Ha, ver sıra bende, ver.
Oraya gitmeye çalıştım ya.
Nasıl yapacağımı iyi biliyorum. Gel. Gel. Aa, dur aklıma bir şey geldi, dur.
Hemen şöyle git.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Ha.
Mantıklı.
Şimdi yap.
Ha ben de. Yahu.
Bu kadar yapacaksın. Bu kadar basit.
Mantıklı. Ver.
Bu son seviye sanırım. Yukarı beş tane şeyimiz var. Ben onları en başta can sandım ama.
Allah.
Ama zor olursa ne olur? Koş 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 koş. Oba. Bu kadar. Şimdi devam edeyim. Orada sırayla gidiyoruz. Hayır hayır hayır. O, o en sondakini gören anladı.
<laughs> Ya kesilince de.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Koş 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 koş. En sonunda bir fake var. Aa! Umut da. Umut hadi yap şunu. Oy Umut.
Al. Ya doğru ya.
Umut devam ediyorsun Umut. Sıra.
Oh my god.
Oo, o kadar level var arkadaşlar. Bu benim part part olacak yani.
Ben bunu biliyorum. Biliyordum ben bunu. Ben bunu oynuyordum eskiden ya. Abi şimdi.
Yeter! Arkadaşlar bunda bir kere bile ölmeyene var ya. Bunda bir kere bile ölmeyene ben ne yapayım? Ama devam et bakalım.
<laughs>
Oyunu güzel yapmışlar ama ha. Hoşuma gitti grafiği. Oha! Bir saniye içinden mi geçti? Evet, oyunda piksel hatası var.
Patlama şeyi.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunda piksel hatası var. Bu bence bir şey olacak. Evet. Sandığımız gibi. <laughs> Evet ben devam ediyorum. Yani ki, ki öyle öyle.
Al.
E şimdi bu burada. Ee, ama hareket de edebilir. Neden iki yol var o zaman burada? Bence buraya atlamalı. Allah bu ne? He, yemezler. Neyse devam edeyim. Abi. Abi bu ne ya? Oo hayır geliyor.
Oh.
Oo hayır hayır. Oo, bir an beni öldürecek sandım.
Oha.
Neyse devam edelim. Ne ki bu? Hayır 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 hayır. Aa! Umut da. Umut al bakalım. Sen yapabilecek misin? O geliyor. Hayır hayır Umut geldi.
Ya bu çok hızlı ya.
<laughs> Gelecek şimdi dur. Bir saniye, bir tetikleyici mi var orada? Bu kadar. Bir daha gel, bir daha mı geliyor? Yok bir daha gelmiyor. Oo!
Oha.
Oo! Lan cam siker yemek gibi oldu bu.
Tamam önce şöyle gidiyoruz şimdi.
Ama altı dakikam var, on dakika. iki, altı dakika.
Allah Allah Allah.
<laughs> Arkadaşlar bunları on dakika yapalım ki siz sıkılmayın. Hayır, büyük hata, büyük hata, büyük hata yemezler. Şimdi koş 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 koş, hiç durmadan koşmam lazım. Geri dönüyor. Oha ama şey kadar hızlı Sonic. Şimdi üçüncü level. Bu oynayacak. Bu oynayacak. Bu ne? Aa, <laughs> itecek diyorsun değil mi? Neyse ben devam ediyorum. Ölmedim ya. İnternet kapat ki. Dur. Uy!
Oy.
Tut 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 tut.
Ay.
Ben böyle ayırır. Ya anne, annemi istiyorum. Ettin mi? Ama ben nasıl da biliyorum, şey yaptım hemen. <laughs> Zombi, zombi, bombi, dino. Krokodilo boy. Evet, hala ben sıra sıra gidiyoruz arkadaşlar şu an bende.
Oyun ne kadar çakal ya. Oy. Oy. What the piro.
Bunun üzerinden
Ta öyle orada iniyormuş. Çok komik olurdu.
halen bende.
Hadi Umut bakalım, yap bakalım. Ee, nasıl geçeceğim? Ben bir an basamak oluşacak sandım. En sonunda bir şey mi olacak? Evet, ben etkiliyordum değil mi? Bu işte bir iş var ama. Ay duvar.
Aa,
Ay bu oyun ne kadar trollüyor ya.
orada biraz boşluk varmış ya. Koş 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 koş.
Arkadaşlar oyunun ismini bilmeyenler için de level, oyunun ismi Level Devil.
Oh my god.
Arkadaşlar isteyenler oynayabilir. Umut'cum gel bakayım. Evet, dördüncü level.
Ya.
Aa, jeton mu bunlar? Aa, jetonmuş. Ha bir kere de oyun bir kere de olarak trollemesin ya.
Ya ben jetonun da.
Şimdi alalım.
Bye bye.
Neyse şimdi ben de tamam. Ben belki ne?
Yol gelecek.
Aa, piksel koymuşlar. Ay ne kadar inandırıcı ama. O insanı yalancıya şey yapıyor.
Şu ikisini.
Umut atlayabilirim. Yaş yarışmacı Yaşar başarılı. Aferin ama. Hmm, şimdi biraz şüpheli. Ya abicim yani bir ödül mü veriyor sana bunları alıyorsun yani.
<laughs>
Yani şunu... Tövbe. <laughs> Neyse. Şimdi.
Kumanda gibi.
Ay şöyle burada bir trollük var. Şimdi ya üzerine atlayacağım ya da alacağım. Lan burada bu nasıl yalı lan? <laughs> Ama tabii oyna.
En baştan başlayacağız.
Oh my god, Umut en baştan başlıyor. Erkek. Arada boşluk var sanırım. Zor oldu.
Hay ben şeyim.
Şimdi böyle ilerliyoruz. Şimdi burada bir yol var. Burada bir yol var. Burada da bir yol var ve gidiyoruz. Bu kadar abicim. Neyse şimdi son level arkadaşlar.
Oh my god.
Bunlar neden şüpheli yerlerde? Yok, risk yapmayacağım. Almak istemiyorum. Hop. Lan.
Geç geç geç.
Allah. O bombaymış bunlar.
Ne sandın?
Ama sen nerede? Zor olursun böyle.
Ya niye, niye patlıyor mu?
Baba. U diyordum.
Oh my god.
Abi bu neydi şimdi? Anahtar mıydı bu?
Bir anahtarı kaptık.
Allah Allah.
Dur bu orada var mı?
Bir anahtar mı? Beş tane anahtar mı? Neyse arkadaşlar şimdi diğer levele geçelim. Bir saniye ben sağa gidiyorum işte.
Ters yön.
Abi oyunun yönünü değiştirmiş. Neyse geçelim hemen şu leveli. Aynı mı? Bir saniye kontrol etmem lazım.
Hey sen kaybettin orada. Bana ver.
Ha al. Hadi bakalım. Bu sefer yapacaksın ben de. Hareket etme. Hareket etme. Hareket etme ne olur. Devam edelim. Evet arkadaşlar bu son level. Aa ben basınca bunlar zıplıyor. Bak yemezler arkadaşlar. Bunları tamamlayan ve video son. Ha aynen. Oha ben böyle mi atlıyorum? Ha yukarıdakini vurmayayım diye. Tamam bu kolaymış arkadaşlar. Ve artık son levelimiz. Yönler yine ters. Yönleri bir düzeltiyor. Bir düzeltmiyor. Burada fake attı işte. Umut yokken ben de oynayayım. Bu kadar ya. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. He, bu arada oyunu, oyunu yukarıda yazıyor, Play Store'a yazarsanız çıkar. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.